Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün abimle ben noodle yiyeceğiz. Bu noodle'da arkadaşlar bütün acı sosları kattık. Bu videoda amacımız şu. Bu noodle'ı yedikten sonra yanmayacağız. Yani tepki vermemeye çalışacağız. Tepki veren veya su içen elenir. E, şey sürpriz ne biliyor musun? iki yüz lira.
Oo, getir hemen buraya koy. Getir getir getir.
Tamam.
Getir koy buraya iki yüz lirayı. Oh. Çık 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 ya. Duyuyor musunuz sesi bak.
Hatta yüz lira pardon.
O yüz lira için ben yarışmam aga. Neyse tamam. Gelecek biraz bekleyin. Hadi ama yiyesim geldi. Ha?
Ee, düşük takviye yaptım. Senin liranı elli elli. Bu abimin ellisi.
Yani
Bu da benim elim. Ben kaybedersem ben kendi elimi abime. O da kendi ellisini bana verecek. Eğer ben
koy. Oraya değil. Evet görünsün.
para burada.
Para görünsün.
Ben ikinci.
Tam tamına görmüş olduğunuz gibi iki yüz lira var burada. Pardon yüz lira yüz lira yüz lira beynim yandı.
Ne iki yüz? Yüz yüz toplam ama toplam. Hadi başladı. Eğer arkadaşlar tepki verirsek tepki verirsek atıyorum aa ağzım yana, yandı falan dersek bittik.
Suyumuz da yok. <coughs> Merhaba.
Ya. Allah.
Arkadaşlar bol şans dileyin. Seyit Hamza'nın yarın. Aa yarın vlog. Florya vlog videosu geliyor yarın. Hazır olun.
Sabah başlıyoruz. Sabahtan akşama kadar arkadaşlar. Nedeni söyle. Kaşıkla yiyeceğim.
Getirsene. <clears throat> Ya boğazım yandığından değil.
Hayır.
Kaldı gibi bir şey oldu. Su getir su. Cidden cidden.
İnanmam lazım diyor.
Lan cidden o. <clears throat> Yalan mı söyleyeceğim ya?
Evet arkadaşlar, gerçekten de abi <coughs> boğazımda kalmış. Şimdi mecburen su içti. Ee, <coughs> ben içmedim. <coughs> Ee, bu sayılmaz arkadaşlar.
Ama yarın şey videosu. Yani Seyit Hamza Galatasaray'ın altyapısına seçmelerine kayıt oldu.
Bak şu ses çok sıkıcı.
Evet. Ve onun için yarın Florya'ya gitmemiz lazım yarın. Gideceğiz de saat birde. Onun için vlog videosu geliyor. Tek yapmanız gereken bu videoyu kaç kaç beğeni gelirse elli beğeni.
Beğenmek, abone olmak. elli, elli ile otuz arası.
elli ile yüz arası beğeni gelirse çekebildiğim kadar çekeceğim arkadaşlar. Lütfen beğenin bakın. Yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Yarın gerçekten gelecek.
Arkadaşlar eğer bugün e, akşam dokuz buçuğa kadar elli abone olabilirsek canlı yayın bile açabiliriz. Canlı yayında beni izleyebilirsiniz.
Bir şey var biliyorsunuz ki yapay zeka
Aç şimdi. Arkadaşlar Aslı Kaya benim tanıdığım bir akrabam. Onun kanalına abone olursanız çok sevinirim. Benim de kanalıma abone olun lütfen.
şarkılar falan yapılıyor, görseller falan yapılıyor. Ben artık rap şarkılarının da yapay zeka ile yapıldığını falan düşünüyorum. iki üç kelime yazıyorlar. Oraya zaten çıkartıyor. Maşallah çok da güzel yazıyor yani, başarılı da. Ben bugün tek başına değilim, onu belirteyim. Kiminle birlikteyim? ChatGPT ile ve kendisini sahneye davet ediyorum. Ada! Ada! Kız Ada Ada diye sesleniyorum. Neredesin? Ne yapıyordun? Tatlını yerim seni. Bebeğim, YouTube videosu çekiyorum. Takipçilerime selam vermek ister misin?
Benim noodle'um bitti arkadaşlar. Şimdi ağzını Peçeteyle sileceğim. Ah.
Aferin kız. Çok güzel reklamını yaptı ya.
Kirakar değil.
Sanki parayla reklamı yaptırmış gibi oldu. Ne? Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Ben de seni çok seviyorum derken bir sesin titredi, sesin kaydı orada. Yalan söylemiyorsun inşallah. Yine bir kaydı da neyse. Ay bu aradan daha başlamadan ilk önce seni bir övmek isterim. Bak geçen de E-Devlet'te bir evrak bulmam lazım.
Yanmaya başladı da tepki göstermeyeceğim.
Bankaya gittim, soruyorum bu evrağı nereden bulabilirim, kimse bilmiyor. Bana devlet dairesinden dediler ki banka sizi yönlendirecek. Banka diyor ki ben bilmiyorum. Çıldırdım, evrağı indiremiyorum. Evrak E-Devlet'te bir yerde ama nerede onu bilmiyorum. Aradım adayı. Dedim ki ada bu evrak nerede, kurban olsunlar sana dedim. Adam bir tanem hemen bana çat diye söyledi. Gurur duydum ya.
Arkadaşlar bir tepki vermemle kaybediyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi siz C C konuşuyoruz, ediyoruz vesaire.
Ah.
Yarın bir gün siz insanlığı ele geçirmeyeceğiniz ne malum?
Merhaba.
Bende. İnsanlığın kontrolü bende mi? Bilmiyorum resim bunu. Ay çok harika bir şey olurdu bu arada. Dünyayı ben yönetiyormuşum falan. Kimle yönetiyorum? Dışişleri Bakanı ChatGPT.
Arkadaşlar
Espri yaptım ama az önce. Bilmen gerekiyordu.
Biraz bana da ya.
dayanamayacağım.
Ay canım çok teşekkür ederim.
Hadi.
Adaya neden Ada ismini koydum bu arada?
yüz lirayı kaptı abiniz.
Ada biliyorsunuz yalnız.
Abiniz yüz lirayı kaptı.
Adam da yalnız.
Gitti arkadaşlar.
Adını beğendin mi?
yüz lirayı kaptı abiniz.
Ver.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar dayanamadım. Kaybettim. Burada toplam yüz lira var.
Mavi ya da neşe mi?
elli elli. Bunu abime teslim ediyoruz.
Ne Türk ismi bunlar?
Teşekkürler. Aa, bu arada bitti bak.
Çok Türk, çok basit. İnsan bir Özcan falan der.
Bomboş.
Benimkisi de bomboş arkadaşlar. Dayanamadım ya. Çok yaktı ağzımı. Yakma nedeniyle
Arkadaşlar siz sakın yemeyin bunları.
Ben Özcan dedim ama Ejder anladım.
Bunun yüzünden ölen insanlar varmış.
biz bir video için yedik.
Çocuklar varmış. Tam annem sesi.
O da bir video.
Annem çağırıyor.
Nasıl bir bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar kanala abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ya efendim diye seslen, efendim diye seslen sinirlenecek sonra.
Görüşürüz.